Herkese merhaba. Artık kaçıncı kez yapıyorum bu aynı videoyu bilmiyorum. Çok cızırtılı çıktı diğerleri. Parametrik fonksiyonların türevini konuşacağız arkadaşlar. Şimdi parametrik fonksiyon ne ki diyeceksiniz tabii ki. Bu y eşittir fx gibi karizmatik bir şeyken ben bunu iğrençleştiriyorum bakın. Y'yi de t cinsinden ifade ediyorum. Mesela gt gibi. X'i de burada t cinsinden ifade ediyorum. Ne olsun mesela ht gibi. Bakın değişkenler y ve x'ti. Ama ben burada x'i de t'ye göre, y'yi de t'ye göre ifade ettim. T parametresine göre ifade ettim. Bu, bu yeni yarattığım değişken t parametrem benim. Evet. İşte bu tür fonksiyonlara y eşittir fx fonksiyonu gibi bu tür fonksiyonlara parametrik fonksiyonlar diyoruz. Bunların türevini nasıl alacağız? Bu videodaki derdimiz bu. Bir tane örnek bir parametrik fonksiyon yazalım mesela. Y eşittir t'ye bağlı olsun. T küp artı iki tane t. X de t'ye bağlı olsun. T bölü iki artı üç bölü iki. Bakın bizim tarife uydu. Gerçekten y eşittir fx fonksiyonu parametrik bir fonksiyon. Ben burada size dy bölü dx nedir? Yani f türev x nedir dersem işte bu videonun konusuna girmiş oluruz. Parametrik bir fonksiyon var elimde ve bunun türevini arıyoruz. Şimdi ilk burada sivri arkadaşlar hemen diyor ki sen y'yi x cinsinden mi istiyorsun? Al sana burada t'yi yalnız bırak sen. T'yi x cinsinden yaz. At üç bölü iki diğer tarafa, x eksi üç bölü iki. Her iki tarafı iki ile çarp. Ne geliyor? iki x eksi üç. Evet, t'yi sen şimdi x cinsinden biliyorsan e bunu götürürsün buralarda yerine yazarsın. Ne hale gelir soru? Y eşittir t yerine iki x eksi üç yazıyorum. Kübü artı iki çarpı iki x eksi üç olur. Türevini almak istiyorsan bunu al artık. Bunun her şeyi ben mi söyleyeceğim diyorsunuz değil mi? Y türev eşittir ne oluyor? üç başa indi. iki x eksi üç karesi çarpı içinin türevi. O da iki artı iki çarpı iki. Ne geldi buradan? Daha düzgün yazalım bunu. üç çarpı ikiden altı tane iki x eksi üçün karesi artı dört. Evet, türevini aldık. Bakın hiç yeni bir kural öğrenmeden sırf kendi çakallığımızla ne yaptık? Biz burada dedik ki e, bu adam bize y'yi t cinsinden vermiş, x'i de t cinsinden vermiş. Ben ikinci denklemde t'yi x cinsinden yazdım. Sonra bunu götürdüm yukarıda yerine t yerine iki x eksi üç yazdım. Ve son durumda ben y eşittir bilmem ne x'e bağlı bir ifade elde ettim. Zaten derdim de dy bölü dx'i bulmaktı. Türevini aldım. Bu kadar basit.
Peki ya bu kadar kolayca birbiri cinsinden yazılamasaydı bu ifade? Her zaman böyle kek soru gelmez. O zaman şöyle, şöyle düşünelim. Biz bir kere dy bölü dx'i arıyoruz değil mi güzel insanlar? Ve sizin elinizde ne var? Dy bölü dt var. Benim hemen aklıma zincir kuralı geldi. Çarpı dt bölü dx olsa yanında gerçekten dy bölü dx'i verir. Bu adamın adı neydi? Zincir kuralı. Biz bunu öğrendik zincir kuralı videosunda. He. İyi hoş da güzel insan dt bölü dx değil dx bölü dt lazım bana. O olsaydı harika olurdu. O zaman bak sen üfürmeye. Dy bölü dx eşittir dy bölü dt bölü dx bölü dt yazarsan bölü dx bölü dt yazarsan ters çevirip çarptığında yukarıdakinin aynısı olduğunu göreceksin. Aa, dy bölü dt ne ki? Yani bu g'nin türevi g üssü t demek bu. Peki dx bölü dt ne? Bu da h üssü t demek. Aa, parametrik fonksiyonların türevi alınırken demek ki bu güzel lokum gibi metot kullanılarak da sonuca gidilebilmeli. Acaba öyle mi? Aynı soruyu aynı sayılarla bu lokum gibi güzel özellik kullanarak yapıyoruz şimdi. Neydi? Hatırlayalım, aynı sayıları yazalım. Y eşittir t küp artı iki t idi. X eşittir t bölü iki artı üç bölü iki şeklinde tanımlanmış bir y eşittir fx şeklinde para, parametrik bir fonksiyonum var. Ve dy bölü dx'i ben arıyordum. Yani f türev x'i ben arıyordum değil mi? Nasıl akıl yürüttük? Nasıl akıl yürüttük? Dedik ki biz dy bölü dx'i mi arıyoruz? O zaman ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Dy bölü dt'yi bölecektik neye? Dx bölü dt'ye. Hadi o zaman dy bölü dt ne? Bu adamın türevi. üç tane t kare artı iki. Basitmiş ya. Sonra dx bölü dt bu arkadaşın türevi. T bölü ikinin çarpanı bir bölü iki. Ters çevir çarp bunu ne olacak? altı tane t kare artı dört. Bitmediğin için. Çünkü siz t cinsinden biliyorsunuz. Ama bak bakalım buraya. Burada ne olacak? T bölü iki artı üç bölü iki olan x. T orada yalnız bırakılırsa at diğer tarafı hepsini. T ne olacak? iki x eksi üç. T'yi biliyor musun? Götür o zaman yaz yerine. altı tane iki x eksi üçün karesi eksi dört. Pardon artı dört değil mi?
Peki çok merak ettim. Demin de aynı şeyi mi bulmuştuk? Merak ediyorum. Demin de aynı şeyi mi bulmuştuk bakalım. Demin de aynı şeyi bulduk bakın. altı çarpı iki x eksi üçün karesi artı dört. Burada bakalım ne? altı çarpı iki x eksi üçün karesi artı dört. Neymiş? Parametrik bir fonksiyonla mı karşılaştın? Senden bunun türevini mi almanı istiyor? Bir, aklına senin zincir kuralı gelecek. Aklına zincir kuralı gelecek ve zincir kuralından sen bu formülü artık ezberleyin demek istemiyorum ama bunu çıkartacaksınız kendiniz. Bunu düşüneceksiniz. Ya da çok çok güzel bir, çok kolay sayılarla verilmiş. Yani birbiri cinsinden hızlıca yazılabilen sayılar. E o zaman da birbiri cinsinden hızlıca yazarsınız ve çözüme gidersiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.